Değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları, Türkiye'yi her alanda öncü ülkelerden biri yapmak üzere Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürüttüğümüz projeler tüm hızıyla devam ediyor. Savunma sanayinden dijital teknolojilere, elektrikli araçlardan uzay çalışmalarına kadar farklı alanlarda büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmek üzere gayret gösteriyoruz. Kutup araştırmaları da bu vizyonla yürüttüğümüz önemli faaliyetlerin arasında yer alıyor. Hedefimiz Antarktika Anlaşmalar Sistemi'nde danışman ülke statüsü kazanarak beyaz kıtada kalıcı olarak bayrağımızı dalgalandırmak ve kıtanın geleceğinde söz sahibi olmaktır. Bildiğiniz üzere 2017 yılından bu yana kıtaya 5 bilim seferi düzenledik. İnşallah 2 gün sonra 20 kişilik bir ekiple 6. seferimize çıkacağız. Bunun kutup bilimine gönül verenler için çok heyecan verici bir süreç olduğunun farkındayım. Emin olun ben de en az sizler kadar heyecanlıyım. Çok istememe rağmen bu ekibe hiç dahil olamadım. İnşallah ileride belki nasip olur. Belki bakanlıktan sonra nasip olur. Biliyorsunuz Türkiye'de siyaset zor. Bugün bir bakan Antarktika'ya gitse, bakan kutuplara tatil yapmaya gitti derler. <clears throat> Onun için şimdilik sadece ekibimizi destekliyoruz. Bildiğiniz gibi doğal bir laboratuvar hüviyetinde olan kutuplar dünyanın geçmişine de bugününe de ışık tutabilecek bir yapıya sahip. Burada yapılacak her bir keşif doğanın, canlıların ve yer kürenin anlaşılması noktasında çok kıymetli. İklim değişikliği başta olmak üzere birçok sorunun çözümü aslında kutuplarda gizli. Dolayısıyla tüm dünyayı ilgilendiren sonuçlar doğurabilecek bu çalışmalarda ülkemizin ön sıralarda yer almasından gerçekten gurur duyuyoruz. Kalbi bu ülke insanıyla atan herkesin de benzer duyguları hissettiğine ben eminim. Burcu hocamız seferin lojistiğine ve içeriğine dair detayları sunumunda özetledi. Yaklaşık 1,5 aylık zorlu bir yolculuk ekibimizi bekliyor. Maalesef Covid-19 önlemleri ve tüm dünyada yükselen vakalar seferin zorluğunu daha da arttırmış olacak. Seyahatleri boyunca hem Santiago'da hem de Punta Williams'ta karantinada kalacaklar. Ardından beyaz kıtaya geçip oranın çetin hava koşullarında çalışmalarını tamamlayacaklar.
Bilim aşkı aslında böyle bir şey. Her türlü riski, her türlü zorluğu göze alıp insanlık adına yeni keşiflere imza atabilmek. Ben bu vesileyle bir kez daha kendilerini yürekten tebrik ediyorum. Sağ salim gidip dönmelerini ve başarılı sonuçlar elde etmelerini temenni ediyorum. Tabii yeri gelmişken şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Nasıl ki bugün kutup araştırmacılarımızı sefere uğurluyorsak, inşallah yakın gelecekte uzay araştırmaları yapacak insanlarımızı da bu şekilde uğurlayacağız. Biz buna yürekten inanıyoruz. Birileri bu vizyonu ortaya koyduğumuzda, Milli Uzay Programı'ndan bahsettiğimizde kendilerince küçümsemeye çalışabilirler. Ama biz onların bu tavırlarına alıştık. Artık bu tavırlarına şaşırmıyoruz. Zamanında insansız hava araçları için, Türkiye'nin otomobili girişimi için, Turkorlar için milyar doların üzerinde değerlemeye sahip elektronik tabanlı şirketler için de hep aynısını söylediler, aynısını yaptılar. Ama biz birer birer hedeflerimizi yerine getirdiğimizde de susup kaldılar. Bu yüzden biz onların ne dediğine aldırış etmeyeceğiz. Kendi işimize odaklanacağız. Ülkemizi bilim ve teknoloji yarışında hep ön sıralarda tutmaya gayret edeceğiz. Değerli misafirler, hamdolsun 6. Kutup Seferi'nde de ekibimizin heybesi hayli dolu. Yer bilimleri, canlı bilimleri gibi farklı alanlardaki 14 proje kapsamında detaylı çalışmalar yapacaklar. Her biri birbirinden kıymetli bu projeler 29 kurumun işbirliğinde yürütülecek. Bu sefere ait dikkat çekici bir noktada geliştirilen uluslararası işbirlikleri. Biri Portekiz'den, biri de Bulgaristan'dan olmak üzere iki yabancı araştırmacı sefer ekibimize dahil edildi. Şu anda iki Türk araştırmacı da zaten hali hazırda Güney Kore'ye ait kutup istasyonunda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu durum yeni başladığımız kutup araştırmalarında ne kadar mesafe kat ettiğimizi de aslında gösteriyor. Ama bu seferi değerli kılan önemli bir husus daha var. Milli teknoloji hamlesi ruhuyla yerli imkanlarla geliştirilen birçok teknolojik ürünü test edilmek üzere sefer ekibinin hizmetine sunuyoruz. Ben şahsen bu adımı kutup çalışmalarının ve diğer birçok bilimsel araştırma projesinin geleceği açısından çok kıymetli buluyorum.
Bildiğiniz üzere kutuplardaki çalışmalar çok zorlu hava şartları altında gerçekleştiriliyor. Bu nedenle hem ekibin güvenliği hem de çalışmaların kalitesi açısından burada kullanılacak malzemelerin, ekipmanların, teçhizatın yetkinliği çok önemli. Eğer makine teçhizat konusunda dışa bağımlı iseniz çalışmalarınızın sürdürülebilirliği de aslında risk altına girmiş oluyor. Her şeyden önce bunlar yüksek teknolojili, çok pahalı ürünler. Sürekli dışarıdan aldığınızda ciddi maliyetler ortaya çıkarabiliyorlar. Daha da önemlisi bu teknolojik ürünleri temin ettiğiniz yerler çok rahatlıkla size tedariği sonlandırabiliyorlar. Savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda biz bu yaklaşımları daha önce hissettik, bizzat yaşadık. Kutup araştırmaları da hem üretebileceği ekonomik değer hem de bilimsel prestij bakımından büyük bir potansiyele sahip. Bu nedenle burada da yoğun bir uluslararası rekabetten aslında söz edebiliriz. İşte biz de ülkemizin bu alanda ben de varım iddiasını güçlendirmek için kutup çalışmalarımızı milli teknoloji vizyonumuzla harmanlamış oluyoruz. Ülkemizi kritik teknolojilerin sadece pazarı değil, üreticisi yapma hedefiyle attığımız adımlara kutup çalışmalarını da dahil ediyoruz. Uydu, haberleşme, havacılık ve savunma sanayimizin yıldız kurumlarıyla önemli işbirlikleri geliştirdik. Seferlerde ekiplerimizin kullanacağı yüksek teknolojili makine ve teçhizatı yerli ve milli imkanlarla bundan sonra geliştirmeye ve üretmeye devam edeceğiz. Ben bu işbirliğinin kutup çalışmalarımızı çok daha ileri noktalara taşıyacağına eminim. Emin olduğum bir şey daha var. O da bu etki sadece kutup çalışmalarıyla da sınırlı kalmayacak. Savunma sanayi ve bilgi iletişim teknolojileri başta olmak üzere birçok alana da burada geliştirdiğimiz ürünlerin etkisi sirayet etmiş olacak. Adeta bir domino etkisiyle çok daha büyük kazanımlar oluşturacak. Çünkü kutuplarda kendisini ispat etmiş teknolojiler, beyaz kıtada kullanılacak ürünler başarılı performansları sonrasında rekabet güçlerini arttıracak ve çok daha tercih edilebilir ürünler konumuna gelecek. Değerli misafirler, bu manada bu seferde 5 değerli kurumumuz tarafından geliştirilen şu yanımızda gördüğünüz çok önemli ürün ve teknolojiler ekibimize eşlik etmiş olacak.
İlk olarak Aselsan'dan bahsetmemiz lazım. Sefer ekibinin en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi olan iletişim ihtiyacını karşılamak için telsiz ve modüler mobil tekrarlayıcı telsiz sistemini ekibimizin kullanımına sunmuş oldular. Bölgenin sert hava koşulları analiz edilerek geliştirilen bu ürünler ekibin birbirleriyle ve istasyonlarla iletişimini güçlendirmiş olacak. Yine Aselsan tarafından geliştirilen taşınabilir hibrit güç destek birimi de elektrik altyapısının olmadığı Antarktika'da bilim insanlarımıza enerji desteği sağlayacak. Tabii genel müdürümüz bahsetti. Bunlarla sınırlı kalmayacağız. Kutuplarda, Antarktika'daki ihtiyaçlara göre Aselsan'ın diğer kabiliyetlerini de biz kıtaya taşımak istiyoruz. Özellikle optik alanında geliştirdiği ürünlerle, radar alanında geliştirdiği ürünlerle inşallah orada kalıcı üssümüzde de kullanılabilecek birçok ürünü biz o bölgeye taşımış olacağız. Benzer şekilde TürkSat'ta uydu telefonları ve Bilgen cihazlarıyla araştırmacılarımıza telefon ve internet hizmeti sağlamış olacak. Tabii haberleşmenin yanında yön bulma ve yer tespiti konuları da aslında kutup araştırmaları açısından çok önemli. İşte bu noktada da Havelsan devreye giriyor. Havelsan da bu sefer için milli bir global konumlandırma sistemi, bir GNSS alıcısı üretti. Kutup çalışmaları için yeni özellikler ve donanımlar eklenen bu ürün araştırmacılarımıza gerçek zamanlı konum, hız ve zaman bilgisiyle kesintisiz bir çalışma performansı sağlamış olacak. Aynı şekilde Havelsan'la da önümüzdeki dönemde inşallah Antarktika'da ihtiyacımız olan diğer birçok ürünü de geliştirip orada kullanmış olacağız. Son olarak TÜBİTAK SAGE'de geliştirip ürettiği ısıl pil teknolojisiyle zorlu Antarktika koşullarında araştırma ekibimize büyük kolaylıklar sağlayacak. Isıl pil, herkes söyledi, uzun raf ömrü, kısa sürede yüksek enerji sağlama kabiliyeti, geniş çalışma sıcaklık aralığıyla ön plana çıkan bir teknoloji. Üstelik sahip olduğu yüksek yüzey sıcaklığı sayesinde araştırma ekibinin acil durumlarda ihtiyaç duyacağı ısınma ve sıvı su ihtiyacını da karşılayabilecek bir teknoloji. Bildiğiniz gibi TÜBİTAK SAGE bu teknolojisiyle Türk savunma sanayinin yurt dışına bağımlılığını ortadan kaldırdı ve bu ürünü aslında önemli bir ihracat kalemi haline dönüştürdü. Şimdi çok zorlu koşullarda, Antarktika koşullarında araştırma ekibimizin ihtiyaçlarını gidermek, onların işlerini kolaylaştırmak için bu pillerden yararlanmış olacağız. Bu da TÜBİTAK SAGE'ye yeni bir kabiliyet kazandırmış olacak. Tüm bu teknolojik ürün ve hizmetlere ek olarak Anadolu Ajansı da yapacağı yayınlarla sefer ekibinin çalışmalarını ve bu serüvenini bizlere aktarmış olacak. Böylece sefer ekibimiz en zorlu şartlarda görevlerini layıkıyla yerine getirirken bizler de binlerce kilometre uzaktan onların heyecanına ortak olabileceğiz. Tabii TürkSat ve Anadolu Ajansı aslında uzun yıllardır bize bu desteği veriyorlar. Biz kendilerine müteşekkiriz. Aslında biraz da geç bir teşekkürü bu kürsüden yapmış oluyoruz. Gerçekten ekibimiz hem TürkSat'tan hem de Anadolu Ajansı'nın kendilerine verdiği desteklerden şimdiye kadar da ziyadesiyle istifade etti. Ben bu vesileyle her bir kurumumuza sağladıkları desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Sözlerime bu duygu ve düşüncelerle son verirken kutup arı çalışmalarının başarılı bir şekilde yürütülmesinde emeği geçen TÜBİTAK ve TÜBİTAK Kare'deki çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. 2 gün sonra sefere çıkacak olan ekibimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Beyaz kıtada çok faydalı çalışmalar yapacağınıza gerçekten yürekten inanıyor. Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun diyorum.
Saygıdeğer misafirlerimiz, şimdi ürün teslim törenimiz yapılacak ve ardından da bir aile fotoğrafımız olacak. İlk olarak sahneye ürünleri teslim almak üzere sefer koordinatörümüz Sayın Profesör Doktor Burcu Özsoy'u davet etmek istiyorum. Ardından Aselsan Yönetim Kurulu Başkanımız ve Genel Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Haluk Görgün, Havelsan Genel Müdürümüz Sayın Doktor Mehmet Akif Nacar, TÜBİTAK Başkan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Yozgatlıgil, TürkSat Genel Müdür Yardımcımız Sayın Selman Demirel ve son olarak TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürümüz Sayın Gürcan Okumuş'u bir kez daha alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sayın Valimiz de burada bizlerle beraber. Sayın Valim, buyurun efendim, sizleri de sahneye davet ediyoruz Sayın Valim.
Ve bizler bu önemli ana hep birlikte şahitlik edeceğiz. Sayın Valimizin de katılımıyla beraber ürünlerimiz teslim edilecek. Geleceğe ışık tutacak bu çalışmalar, geleceğe yön verecek bu çalışmalar ve bir takım ruhu görüyorsunuz. Lütfen bu değerli isimleri coşkulu bir şekilde alkışlayın değerli misafirlerimiz.
Tabii bu teknolojileri geliştiriyor olmak ve alanda deneyebilmek gerçekten şirketlerimize, kurumlarımıza büyük bir avantaj sağlıyor. Bugün denenmiş ürünleri pazara çıkardığınızda nasıl fark oluşturduğunuzu biliyorsunuz. Tüm dünya Türkiye'nin bizzat muharebe alanında test ettiği insansız hava araçlarını satın almak üzere şu anda sıraya girmiş durumda. Aynı şekilde şirketlerimizin ürünlerini de bunların yanına ekleyebiliriz. Tabii ben özel olarak da firmalarımızın ürünlerini test etmeyi çok önemsiyorum. Örneğin yeni bir ürün Aselsan geliştirmişse mutlaka hadi gelin sahaya gideceğiz, bunu ben gözlerimle göreceğim, kanaat getireceğim diye genel müdürümüzle çok test yaptık. İnşallah bu sefer de en zor testlerden bir tanesini Antarktika'da hem Aselsan hem Havelsan hem de TÜBİTAK SAGE gerçekleştirmiş olacak. Bu bize önemli kabiliyetler kazandıracak. Ekibin işini kolaylaştırırken şirketlerimizi de yardımcı olmuş olacağız. Ben tekrar bu teknolojilerde başarılarınız için ve ekibimize bu desteği verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah kalıcı üssümüzü kurabilirsek, güzel bir üssü orada inşa edebilirsek inşallah bunları orada da gider beraber test ederiz diyorum. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli misafirlerimiz, geleceğe yön vermek için bu çalışmalar elbette ki yapılıyor. Biz şimdi aile fotoğrafı için bu kez değerli protokolü ve Mamkare ekibini sahneye davet ediyoruz. Ekibin sadece bir kısmı şu anda bizlerle beraber. Kıymetli protokol ve Mamkare ekibi de sahnede olacak. Uzun bir yolculuk onları bekliyor olacak. Bu sadece bizler için değil, dünya için atılacak büyük bir adım ve onların her an haberini bizler de can kulağıyla bekliyor olacağız. Sevgili ekibimiz, sizi hemen böyle isterseniz ön tarafa da alabiliriz. Sayın Bakanımızın yan tarafına.
Sadece Türkiye'ye değil, dünyaya gönderecekleri güzel haberler olacak elbette. Lütfen bu değerli insanları coşkulu bir şekilde alkışlayabilir miyiz? Hem ülkemiz hem de dünya için güzel bir gelecek inşa etmek için gidiyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Bakanımıza ve Sayın Valimize, değerli heyetine buraya teşriflerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Programımızın burada sonuna geliyoruz. Bu araştırmalar için onlara şimdiden bir kez daha teşekkür ediyoruz ve ülkemiz ve dünya için de hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Sağ olun, var olun.